Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde sorgula menüsünden kalınlık analizi komutunu göstereceğim. Bu komut parçalarımızın kalınlığını kontrol etmek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Şekil menüsüne geliyorum, blok komutunu alıyorum. Merkezi dikdörtgenimi aldım. OK'liyorum ve bloğumu oluşturdum. Sorgula menüsüne geliyorum. Kalınlık analizine geldim. Bana bir yüzey seçmemi istiyor. Yüzeyimi seçiyorum. Üst yüzeyi seçtim. Analize başla dediğim zaman ise analizimi yapmış oluyor ve kalınlık analizi tamamlandı diye bir uyarı geliyor. Devam diyorum. Analiz ayarlarında hassasiyeti veya etkinliği seçtiğim zaman yapmış olduğu analizin hassasiyet dediğim zaman hassasiyetini arttırmış oluyor. Etkinlik dediğim zaman ise normal bir şekilde analizini gerçekleştiriyor. Burada gökkuşağı renklendirme diyerek gökkuşağı şeklinde renklendirebiliyoruz veya tik kaldırdığımız zaman ise sadece yeşil, kırmızı renklerden oluşturabiliyoruz. Buradan renklerimizi değiştirebiliyoruz göründüğü gibi. İstediğimiz bir renkte oluşturabiliyoruz veya alt tarafı da yine farklı bir renkte oluşturabiliyoruz gördüğünüz gibi. Kırmızı renk diyorum. Yine buradan gördüğünüz gibi şeritlerimi arttırabileceğim. Gökkuşağı renklendirmesini aldığım zaman daha net olacaktır. Gördüğünüz gibi şeritlerimi arttırabiliyorum veya azaltabiliyorum. Işık ekle dediğim zaman ise gördüğünüz gibi şu an ışık yok. Işık ekle dediğim zaman ise nereye gitsem o yüze, parçanın o yüzüne ışık gelmiş oluyor. Burada yine çözünürlüğünü kaba bir şekilde standart, finish veya çok ince bir şekilde görebiliyoruz. İncelenecek sonuç bölümünde ise asgari değer gördüğünüz gibi sıfır. Biz bunu arttırabiliyoruz. on iki dedim, on iki oluştu. Gördüğünüz gibi daha da arttırabiliyoruz. sıfır dedim. Ve azami değeri gördüğünüz gibi bin, bini arttırabiliyoruz. İstediğimiz değerlerde oluşturabiliyoruz. T araştır dediğim zaman ise parçanın üzerine geliyorum ve parçanın herhangi bir yerine geldiğim zaman bana kalınlığını X'te, Y'de ve Z'de değerlerini göstermiş oluyor bulunduğum noktada. Bu noktaya geliyorum ve bu noktada gördüğünüz gibi eksi sıfır nokta dört yüz doksan bir olduğunu, altmış üç olduğunu ve Z'de ise dört olduğunu görebiliyoruz. Kalınlık bilgisinde azami ve asgari değerde sekiz milimetre diyor. Bu kendi otomatik olarak verdiği bir değerdir programın. OK dediğim zaman ise parçamın kalınlığını analiz etmiş oldum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.